Önceki dinin ne?
İslam.
Müslüman olmadan, hani ben seni İslam'a çağırmadan önceki dinin ne? Cin.
Bilmiyorum.
İnanmıyor musun hiçbir dine? Ne, hangi din? Yahudi, Hristiyan, Budist, Ateist.
İnanmıyorum.
Bu kadına nerede girdin? Nerede girdin?
Bilmiyorum.
Hani dedin ya evlendikten.
Evlendikten sonra oldu.
Girdin. Tamam, nerede gördün bu kadını?
Evlendiğim zaman nişanlıyken.
Gördüm.
Evet.
Peki geliş sebebin nazar mı, haset mi, büyü mü? Yoksa bu nazar mı?
Nazar. Hı hı.
Kocasını da etkiliyor mu? Etkiledin mi?
Hayır. Evet. Bilemiyorum.
Erkek misin, dişi mi? Cin, sana söylüyorum. Erkek cin misin, dişi cin misin? Heh.
Er, erkek.
Erkeksin. Tamam. Hadi tekrar iman et. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah.
La ilahe illallah. Muhammeden Resulullah.
Bu adam niye daralıyor biliyor musun? Kocası.
Bilmiyorum.
Sen yapıyor musun? Yaptın mı hiç? Etki ettin mi?
Hayır. Hayır.
Peki ikisini kavga yaptırdın mı? Doğru söyle.
Evet. Evet yaptırıyorum.
Yaptırıyorsun. Bundan sonra nereye gideceksin? Çıkınca Müslüman oldun ya. Nereye gideceksin?
Bilmiyorum.
Müslüman cinler Kabe'de yaşıyor. Kabe'ye git. Tamam mı?
Hı hı.
Orada İslam'ı öğren. Allah'a hiçbir şey ortak koşmadan yaşa. Tamam.
Tamam.
De ki ey Rabbim beni Kabe'ye ulaştır.
Ey Rabbim, beni Kabe'ye ulaştır.
Günahlarımı bağışla.
Günahlarımı bağışla.
Senden başka ilah yoktur.
Senden başka ilah yoktur.
Yalnız sana sığınıp senden yardım isterim.
Yalnız sana sığınıp, yalnız senden yardım isterim.
Nereden çıkacaksın? El, ayak, ağız, burun. Ben okuyacağım. Sen de Kabe'ye gideceksin ya. Hı.
E, el, el.
El mi? Tamam. Hadi şimdi terk et. Bismillah. Okuyorum çıkman için. Terk et bedeni. Terk et. Bismillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal mustaqim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin.
Amin.
Kimsin şu an?
Benim.
Sen abla. Gözünü açma. Rahatlama var mı?
Evet hocam.
Bir şeyler elinden gitti mi?
Evet, ellerim bir şey oldu.
Yani bir şey boşaldı mı böyle?
Evet, ellerim titrer gibi bir şey oldu.
Ne kadar rahatladın abla?
Bayağı bir hocam.
Bayağı.
Hı hı.
Elhamdülillah.
İçinde ferahlama böyle
O evet hocam ya, o şeyim gitti, o gübürtüm falan şöyle küpür küpür eden bir şeyim vardı.
bu atma vardı diyordun değil mi?
Ha, evet o atma vardı. Her zaman oluyordum ben böyle bir şey olduğu zaman çocuklarımla falan beni çok şey yapıyordu. Böyle titreme geliyordu, kötü bir şey duyacağım sanıyordum. Yüreğim ağzıma geliyordu.
Şu an rahat mısın?
Rahatım şu anda elhamdülillah.
Elhamdülillah. Biraz önceki konuşan sendin ama sen değildin değil mi?
Elhamdülillah.
Öyle bir sanki yok açma.
Ha ha. Evet. Açtım ama gözümü hocam.
Sanki bir, bir öyle mi oldu?
Evet. Öyle oldu hocam yani ben sanki ben değilim de konuşan bir şey oldu benimle.
Tamam elhamdülillah. Tekrar kontrol edeceğim abla. Kapat gözünü. Okurken takip et, tamam.
Gözümü açayım açmayayım mı?
Yok açma.
Ha tamam.
Okurken takip et.
Hı hı.
Gene daralma, sıkılma bir şey olursa bana söyle inşallah. Tamam.
Rahatlama falan.
Onu da söyle.
Tamam.
Ben biraz bir okuyayım. Euzu billahi semi'il alim mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.